Başkent Ankara'da düzenlenen konferansta Türk dilinin bugünü ve geleceği ele alındı. Programda Türkçenin korunması ve gelecek kuşaklara aktarılması vurgulandı.
O da
Başkent Ankara'da Türk dilinin bugünü ve geleceği ele alındı. Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından Kocatepe Kültür Merkezi'nde düzenlenen konferansta Türkçenin korunması, gelişimi ve Türk dünyasındaki yeri konuşuldu. Programa akademisyenler ve dil bilimciler katıldı.
3 Kasım günü Dünya Türk Dili Ailesi UNESCO tarafından kabul edildi ve şimdi bizim de dünyaca kabul edilmiş bulunan bir Türk Dili Ailesi günümüz var. Evet, bizim günlerimiz vardı Türkiye'de. 26 Eylül, efendim ilk Türk Dili Kurultayı'nın yapıldığı gün, 26 Eylül Karamanoğlu Mehmet Bey'in bundan sonra, bundan böyle divanda, dergahta Türkçeden başka dil konuşulmayacaktır diye ferman ettiği gün, böyle günlerimiz var ama bunlar Türkiye sınırları içindeydi. Şimdi bütün dünya Türklüğünün kutlayacağı, dünyaca kabul edilmiş bulunan Dünya Türk Dili Ailesi Günü kabul edilmiştir.
Konferansta konuşan Profesör Doktor İlber Ortaylı, Türkçenin güçlü ve köklü bir dil olduğunu vurgulayarak İstanbul Türkçesinin doğru ve güzel Türkçenin temeli olduğunu söyledi.
Türkçe çünkü kabiliyetli bir dildir. Eğer bugün Türkçemizi istila eden düşman dalga olmasa, bu ifadeyi açıkça kullanıyorum. Yani televizyon kanallarındaki spikerlerin kötü Türkçesi olmasa ve bunlar okullara yayılmasa ve bilhassa kız çocuklarına kibar bir dil örneği olarak empoze edilmese, ki bunu rahmetli Oktay Sinanoğlu dehşetle görür ve hep ifade ederdi. Türkçemizin bozulmasına neden yoktur. Türkçe, dişlerin önü, dişlerin ön teni, filozofide, felsefe filolojide predental denir. Prodental yani diş mıntıkasının girişi ve dudakların ardında telaffuz edilen, dolayısıyla Türklerin doğuştan bu dili çok açık bir aksanla, mümkün mertebe az vurgulamayla konuştukları bir dildir. Bu özelliğinden dolayı da yabancı dilleri Türkler çok çabuk doğru telaffuzla öğrenirler.
Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu ise Türkçenin milletin varlığıyla doğrudan bağlantılı olduğunu belirterek Türkçe düşünmenin ve Türkçe konuşmanın önemine dikkat çekti. Etkinlikte Türk dilinde birlik, kültürel bağların korunması ve Türkçenin gelecek nesillere doğru şekilde aktarılması gerektiği vurgulandı.
Türk Nöroloji Derneği tarafından düzenlenen 61. Ulusal Nöroloji Kongresi Antalya'da başladı. Kongrede nörolojik hastalıklar ve yapay zekanın sağlık alanındaki kullanımı ele alındı.
Ve diğer
Türk Nöroloji Derneği tarafından düzenlenen 61. Ulusal Nöroloji Kongresi Antalya'da başladı. Serik ilçesi Belek Turizm Merkezi'nde gerçekleştirilen kongreye yurt içi ve yurt dışından yaklaşık 1700 kişi katıldı.
birine başarılar.
Türk Nöroloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Murat Terzi, kongrenin bu yılki ana temasının demans ve davranış nörolojisi olduğunu söyledi. Kongrede Alzheimer, Parkinson, migren, epilepsi, skleroz, ALS ve SMA gibi nörolojik hastalıklara ilişkin güncel bilimsel gelişmeler ele alınıyor.
Tabii günümüz çağında önemli konulardan bir tanesi de yapay zeka ve dijital teknoloji. Her geçen gün etrafta daha çok olan ve hayatımızın bir parçası olan konular ki biz şu anda nörobilim olarak yapay zekaya da hem oturumlarımızda hem de panellerimizde yer verdik. Yapay zekayı nörobilimci olarak ele aldık. Görüntü işleme, görüntü analizi ve bunlarla beraber en doğru tanıyı nasıl koyabiliriz? Bir nörobilimcinin yapay zeka nasıl destekçisi olabilir ve ona hangi katkıyı sağlayabilir, bunları konuştuk.
Terzi, yapay zeka ve dijital teknolojilerin nöroloji alanındaki kullanımının da kongrede paneller ve oturumlarla değerlendirildiğini belirtti. Kongrenin 17 Aralık'ta sona ereceği bildirildi.
Hiçbirimizin.